Cihazımızı direkt açalım arkadaşlar şöyle. Dediğim gibi cihazla ilgili arkadaşlar bilgi vereceğim. Cihazımızın kutu açılımında bakalım neler var, neler yok. Önce onu bir görelim. Cihazımızı bu şekilde açalım. Danananan. Yani ekran yenileme hızı çok hızlı ve cihaz gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız bu şekilde. İçinden neler çıkıyor ben de bilmiyorum. Ben de sizler gibi daha yeni açıyorum. Ama cihaz gerçekten dediğim gibi 8.8 inç işlevi var. Batarya 7500 watt. 3600 KRZ ekran yenileme hızı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımızı bismillah dedik. Ve cihazımızı şöyle bir elimize aldık. Şöyle şu cihazı şöyle koyalım kenara arkadaşlar. Kenarda bence şu şekilde dursun. Bakalım içinden neler çıkıyor öncesinde ona bakalım arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Kutumuz bu şekilde. Hemen bakalım arkadaşlar kutumuzun içinde neler var. Çok güzel. Bu çok iyi arkadaşlar. Şu çok iyi. Bataryası çıktı. Güzel. Bataryamız var en azından. Şöyle koyalım bataryamızı. Hemen akabinde kutu açılımında bir adet de gördüğünüz gibi arkadaşlar kablomuz var. Şarjımız tamam. Bunun içinde herhangi bir kullanım kılavuzu falan çıkıyor arkadaşlar şu şekilde. Bu şekilde kullanım kılavuzu falan var içinde. Onun haricinde arkadaşlar kalem falan vesaire yok. Haberiniz olsun. Zaten alırken de bu şekilde zaten bunu gösteriyor. Şimdi bunlar tamamsa bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Koyduktan sonra bunu kenara alalım. Sıra geldik asıl nesile. Şimdi cihazımızı şöyle güzelce şu şekilde arkadaşlar bakın sağlı sollu bu şekilde tutuyoruz, açıyoruz, açamıyoruz arkadaşlar. Bunun içinde yapmamız gereken şey belli. Bakalım açabiliyor muyuz ya? Gerek var mı bu şekilde? Ben de sizlerle beraber. Yok. Açılmıyor arkadaşlar. Biz bunu da bu şekilde makasımızla beraber şuradan zaten bir parça dokunduk mu devamı gelecektir diye düşünüyorum. Gerçekten paketleme çok güzel arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben sevdim. Paketlemeyi sevdim. Hoşuma da gitti. Yani birçok tablet paketlerinde bu olay yok. Yani onu söyleyeyim sizlere. Bu olay yok. Birçoğunda kağıt. Kağıt poşet. Bu şekilde açalım cihazımızı.
Cihazımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 8.8 inç ekran var. Gördüğünüz gibi açma kapama tuşu, ses, burada bir yine ses, artı burada bir daha ses, artı şarj yeri ve artı burada da var arkadaşlar. Yani hem burada hem burada var. Yani işinizi fazlasıyla görecek bir tablet. O yüzden de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Cihazı özellikle alan arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir. Özellikle PUBG oynayanlar için ve PUBG'ye yakın cihaz kullanacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla alabilir arkadaşlar. Bakın vallahi konuşamadım. Çünkü ekranın arkadaşlar bakın. Ekran bir kere 165 Hz ekran yenileme hızı var. Ve şu anda Apple'da bile 120'yi geçmiyor. 120'yi geçmiyor. O yüzden de belki alınabilecek şu anda en iyi cihaz. Fiyat olarak da arkadaşlar şu anda sadece Mi üzerinde satışta 20.000 TL. Dediğim gibi cihazın ısınma sorununun ben çok fazla olacağını düşünmüyorum. Özellikle çünkü 7500 amper olan bir, şöyle göstereyim arkadaşlar. 7500 amper olan bir bataryadan bahsediyoruz. Ve işlemci gerçekten çok iyi arkadaşlar. O yüzden de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Özellikle açtıktan sonra arkadaşlar tabii ki gördüğünüz gibi açtıktan sonra arkadaşlar içeriğini de göndereceğim. O yüzden de kutu açılımına benimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Bakalım cihazın içinde daha neler çıkacak, bizi daha neler bekliyor. Ben de çok merak ediyorum. Kalın sağlıcakla yeni videoda. Yani açtığımız zaman bakalım neler yapabileceğiz bu cihazla. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.